Selam herkese. Bugün bir humus yapacağım. İhtiyacımız olan malzemeleri sayıyorum. Zeytinyağı yaklaşık yüz mililitre kadar. Kimyon, kimyon çok önemli, bayağı lezzet katıyor. Tuz, e, beyaz biber koyuyorum karabiber yerine. Bunların oranlarıysa kimyon bir çay kaşığının ucu, yani tam e, dolu olmayacak şekilde. Tuz tam e, çay kaşığı. Beyaz biber de gerçekten ucu kadar e, çay kaşığının. iki çorba kaşığı tahinim var. Bir tam limon, bunun suyunu sıkacağım. Nohuta gelince ben konserve e, nohut kullanıyorum. Suyunu süzüyorum, iyice yıkıyorum ve kabuklarını tek tek soyuyorum. Evet, bayağı uzun sürüyor ve meşakkatli bir iş. Ama gerçekten lezzeti farklı oluyor ve pütür pütür ağza gelmiyor. Böylece daha kremamsı kıvamda bir humusunuz oluyor. Ölçü olarak da bir tam e, konserve kullandım. Yani Şok'tan alabilirsiniz, Bim'den alabilirsiniz. Markası gerçekten önemli değil. Zaten hepsinin tadı hemen hemen aynı. Tabii ki e, daha çabuk ve hani hemen e, yapmayacaksanız e, geceden nohutu ıslayıp, e, haşlayıp ondan sonra kabuklarını soyma işlemi yapabilirsiniz. Ama bu e, misafiriniz varsa ve hani acele bir meze yapmanız gerekiyorsa en en güzel ve en pratik ve en kolay şekil diyelim. Limonlarım burada. Bir tam konserve e, ölçüsünde yapacağım. Şimdi önce mikserimi alıyorum. Nohutlarımı içine koyuyorum. Ups, bir tanesi düştü. Ve e, nohutlarımı ezeceğim. Ezmekle başlayacağım. Hop. Gerçekten sabır işi bu arkadaşlar ve böyle tabii ki kuru olduğu için, suyunu süzdüğüm için biraz un gibi yapışıyor. O yüzden bir kaşık alıp iyice sıyırıp tekrar geçireceğim blenderdan. Yani şöyle karıştırıp yavaş yavaş tekrar mikserden geçiriyorum. Bu arada humusun çok kuru olmaması için biraz içme suyu ekliyorum içine. Yani bunu tamamen göz kararı ek- ekleyeceğim. Şu şekilde. Hem karıştırması daha kolay oluyor hem nohutun kıvamı daha kremamsı oluyor. Tekrar aynı işlemi yapacağım. Gördüğünüz gibi daha kıvamlı oldu. Bunu böyle karıştırıyorum.
Zeytinyağını ekliyorum. Malzemeleri tek tek ekledikten sonra her seferinde karıştırıyorum. Yani malzemeleri birden hepsini bir koymuyorum. Evet, bayağı krema krema oldu şu anda. Çok güzel gözüküyor. Çok da sulu olmasını sevmiyorum ben ama tabii ki hani bu sizin damak tadınıza göre e, değişir. Yani kimisi daha böyle e, katı püre kıvamında seviyor. Kimisi daha yumuşak seviyor. Yani bu tamamen size göre ayarlanacak bir e, humus. Sizin isteğinize göre diyelim. Ama tabii biraz daha böyle hmm, pütür pütür ağza gelmeyecek şekilde ve hani böyle akışkan olması bana göre daha güzel. Şimdi tahinimi koyacağım. Tahin olmazsa olmazı biliyorsunuz humusun. Gerçek humus lezzetini verecek olan şey. Bu arada tahin sevmiyorsanız daha az koyabilirsiniz. Ben iki çorba kaşığı koyuyorum çünkü yeterli geliyor. Fazla e, tadı da ağzıma gelmiyor. Yani gayet dengeli bir e, lezzet katıyor nohuta diyelim. Ve tekrar mikserden geçireceğim. Evet, gördüğünüz gibi yumuş yumuş bir humus. Şimdi baharatlarını ekliyorum. Kimyon, tuz ve beyaz biber. Bu aşamada limonu da ekleyeceğim. Önce limonumu sıkayım. Hazır limon kullanmamanızı tavsiye ederim. Yani hazır sıkılmış limon. Çünkü e, böyle daha lezzetli oluyor. Yani her şeyi taze <laughs> kullanmanızı tavsiye ederim. Yani baharatlar da aslında e, yani tane beyaz biber ya da tane karabiberi e, kullanacağınız zaman çok daha lezzetli oluyor yemek. Çünkü kokusu çıkıyor o sırada. Diğer türlü ezilmiş baharatları kullandığınız zaman kokusu e, gidiyor bir yerde, uçuyor yani havayla temas ettiğinde. O yüzden hani baharatları aldığınız zaman kavanoza ağzı iyice kapalı bekletebilirsiniz. Evet, limonumu sıktım. Yaklaşık yaklaşık yirmi mililitre kadar limon çıktı. Bunu ekliyorum.
Ve tekrar mikserden geçireceğim. Evet, humusum hazır gibi. Şimdi bir tadına bakacağım. Ee, eğer tuzu az geldiyse ekleyeceğim, biberi az geldiyse ekleyeceğim. Hmm. Evet, kıvamı ve lezzeti çok güzel olmuş. Tuzu yerinde. Belki biraz daha limon isteyebilir. Tabii limonu e, sıktıktan sonra kademe kademe ekleyeceğim. Yani yarım limonumun tamamını koymayacağım. Şöyle bir fiske koydum ve tekrar karıştırıyorum. Evet, humusum hazır. Son bir kez tadına bakıyorum. Hmm. Gayet güzel. Gerçekten limona ihtiyacı varmış. Ben onu gördüm. Şimdi bunu tabağa alacağız. Evet, humusumu tabağıma alıyorum. Hop. Spatulanız varsa spatulayla böyle sıyırabilirsiniz. Böylece malzemeden kaybetmiyorsunuz. Benim en gıcık olduğum şey bu arada e, malzemenin böyle dipte kalması. Böyle ziyan oluyormuş gibi geliyor. Bu kadar emek harcadıktan sonra. Evet, humusumuz hazır. Humusumuz hazır. Üzerine dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Pastırma, zahter, e, pul biber, tatlı e, biber, nasıl isterseniz. E, küçük küçük kaplara koyup e, tadımlık da yap- yapabilirsiniz. Veya ekmekle, bir pita ekmeğiyle servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.